Bunlar.
Bunları alıyoruz. Bunları.
Burada ne yapıyorsunuz bu kısımda?
Burada kesim. Kesim işi.
Kesim.
Pul hali.
Basımdan önceki pul haline getirme. Bu şekilde, doğru mu?
Evet, doğru.
Tamam.
Hangisi 7,5'luk?
İçeride.
İçeride. Tamam. 7 7.
Diğerini de açalım.
Diğerini. Şu parçamızı da alalım.
Altın altın.
Bu da kesilmiş halde.
Kesim hazırlanmış.
Tamam. İlgili karar gereği bunları alıyoruz. Aldığımız malzemeler bunlar.
Evet.
Siz de biliyorsunuz. Kom Şube Müdürlüğü'ne gideceğiz. Konuyla ilgili ifademize başvuracağız. Onları el koyuyoruz şu anda. Siz de geleceksiniz bizle.